Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Recep Zıpkınkurt, onaylanmamış tarifeden ekmek satanlara ceza uygulanacağını bildirdi. Zıpkınkurt, fırıncıların şu an uygulanan fiyatta odaların aldığı bir zam kararı olmadığını söyledi. Fırıncıların 1,5 ay önce zam talebi ilettiklerini ancak bununla ilgili henüz bir karar verilmediğini vurgulayan Zıpkınkurt, talebin çok yönlü görüşüleceğini ifade etti. Onaylanmamış bir tarifeyle yapılan satışın cezası olacağını işaret eden Zıpkınkurt şunları kaydetti.
Fırıncıların şu an onaylanmış bir tarifeleri yok. Tarifesiz bir şekilde ekmek satışı yapıyorlar. Sonucunda da yasalar çerçevesinde bir ceza uygulayacağız. Daha önce kınama cezası vermiştik. Yetkilerimize bakacağız. Ama aldıkları ceza çok hafif bir ceza olmayacak. En ağır cezalardan.
Edirne'de 210 gramı 1 lira 50 kuruştan satılan ekmeğin 200 grama düşürülüp 2 liradan satılmaya başlanması üzerine İl Ticaret Müdürü Mahmut Altun da fırıncıları uyarmıştı.